I'm just calling to say I.
Şunu yavaşlatırsam sayı olur mu kanka? Vur topa, vur topa. Kanka mükemmel sayılar üst üste geliyordu. At kanka, at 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 at. Topçuğu attı mı? Oğlum nasıl giriyor içeri ya? Gelin buraya gençler. Siz çat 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 çat. Oğlum takımı yok ettim. üç sayılık atacağım. Şöyle girdim mi? Girdi galiba. Oğlum bu nasıl oyun modu kanka ya?
I'm just.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yalnız başımızdayız. Random takımlarla kazanmayı deneyeceğiz. Umarım yeni oyun modlarında sizlere güzel maçlar çıkartabilirim. Hadi şimdi takım bulup maçlarımıza geçebiliriz. Kanka böyle rastgele bir takıma girdim. Bakalım inşallah yani kazanabiliriz. Kanka ilk maçı nasıl aldık anlamadım. İkinci maça girdik. Bakalım inşallah bu da kolay geçer ya. Gelin lan buraya yiğidim. Kanka hayvan gibi vurdum ona ya. Dur çözüyorum çözüyorum kanka. Birisi galiba sürekli bu alanın içinde kalması gerekiyor. Vallahi korkuyorum, kaldım kalmadım anlamıyorum. Onaylanınca herhalde öbür tarafa gidiyor kanka. Ağızlarını burunlarını kırıyorum şu an.
You messed with the wrong mob.
Kanka vallahi yapıştırırım. Tut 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 topu. Adamsınız.
You got me. This time.
Kanka hem alana bakıyorum. Tamam mı? Ulan bunu nasıl yapacağız ya? Çok zorlanıyorum kanka. Gençler hani siz yaptınız mı bu arada? Çat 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 çat. Selamun aleyküm. Frankie öl artık. Sen bir öl de bir rahatlayalım. Gol mü?
Show some respect. You got
Kuş tuttu mu topu? Tuttu. Sayı mı? Kanka mükemmel attık be. Hadi bakalım. Çözüyoruz çözüyoruz yavaş yavaş. Şuraya bir şunu da koy. Şunu da vurdum mu ağzının ortasına? Şunu yavaşlatırsam sayı olur mu kanka? Vur topa, vur topa. Kanka mükemmel sayılar üst üste geliyordu.
me. Nope. Gotta get a hot start.
Hadi kanka bakalım gene nasıl bitecek. Sen bir yıkıl bakayım kardeş, hayırdır sen burayı boş mu sandın? Bak nasıl sayı attık ben de anlamadım kanka. <laughs> Vallahi, vallahi nasıl attık bilmiyorum. Şuraya şöyle. Frankie sen öl bir kardeşim. Ayıcık. Şöyle bir gelişine sıkayım. Bir daha sıktım. Gel buraya reisim. Gel buraya. Öl sen orada. Sayı mı kanka? Oğlum lan donuyoruz donuyoruz. Kanka beleşe yedik ya. Vallahi beleşe yedik. Bak şimdi üzüldüm. Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Sinirlendim bak. Kanka bizde bir sıkıntı var. Niyeyse çok zorlanıyoruz şu an. Bu, bu kadar zor olmaması gerekiyor.
Kanka gol. Ağzını burnunu kırdım. Vallahi billahi. Aha kanka basketbol ligine giriyoruz. Bakalım. Böyle bir takım yaptık. Nasıl olur bilmiyorum kanka. Oğlum dur lan. Adam dur sayı atacak lan. Hadi be, ona bir tane daha vursaydım alırdım. Kanka oyun modunu bilmiyorum, daha ilk kez oynuyorum ben de. Videolarına pek fazla bakmamıştım o yüzden. Bakalım inşallah beceririz kanka. Gel kardeşim. Çat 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 çat. Selamünaleyküm babako. Topçu aldım. Baba üç sayılık atmaya gidiyordu. Şöyle attım mı? Kanka bunu nasıl atıyorsun lan? Oğlum buna nasıl sayı atılıyor? Öleceğiz. Adam nasıl yağdırdı? Kanka buraya nasıl yağdı lan o? At kanka, at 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 at. Topçuyu attı mı? Oğlum nasıl giriyor içeri ya? Gelin buraya gençler. Siz çat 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 çat. Oğlum takımı yok ettim. üç sayılık atacağım. Şöyle girdim mi? Girdi galiba. Oğlum bu nasıl oyun modu kanka ya? Şuradan. Kanka görüyorsun yani elli tane şut çektim ya. İkilik geldi. Ben anlamadım ki kanka nasıl atılıyor bu ya. Hadi üçlük at bakayım kanka. Oğlum bu girmiyor ya. Vallahi çok sinir bozucu ha. Çat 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 selamünaleyküm. Buradan bir üçlüğüm yok mu kanka? Ulan ben üçlük atacaktım ya. Yeğenim dur, öleceğiz şimdi dur. Gelin buraya gençler. Selam verin bana. Bak kanka üçlük atamadım ya. El Primo. Kanka yüz tane deneme yaptım ya. Vallahi yüz tane deneme yaptım. Yani böyle bitti kanka, ben de anlamadım. Kanka bir önceki maç yüz tane atak yapmışımdır herhalde ya.
Selam gençler. Selam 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 selam. Lan topçu ver kanka. Ver ver üçlük atayım ver. Canlı yerim. Adam kendi kendine pas veriyor. İkilik attı ama atamadı. Onu da atamadı. Babako gelin buraya. Çat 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 çat. Kanka yıktım orayı be. Neyi öldüm ben? Ha yanmışım kanka. Dur üçlük deneyeceğim şuradan. Şöyle. Oğlum nasıl atılıyor bu üçlük ya? Kanka bizimkiler iki iki atıyor. Ben daha bir üçlük atamadım ha. Vallahi sinirlendim şimdi. Selam olsun sana kardeşim. Nereye gidiyorsun? Ver o topu bana. İşte geliyor. Hop. İkilik mi? Ulan oğlum bugün sayı atacak mıyım ya? Adam adam adam. Şuradan şöyle. Vallahi girmiyor. Top bozuk kanka. Selam kardeş selam. Gel buraya gel. Atma sen atma. Vurdu lan. Ay ay. Hadi bakalım son basketboldaki son maçımız kanka. Kardeşim helikopter ikilik atacaklar. Kanka bizimkiler vallahi ikilikte beş beş. Sanki elli kere maç yapmış gibiler. Tuttum çektim onu. Kanka bizimkiler vallahi iki iki taşıyor. Yapacak bir şey yok. Pas ver. Adam üçlük attı kanka. Biz oyun oynamayı bilmiyoruz. Boşa oynuyorum ya. Gelin buraya gençler. Kanka üçlük atamadan oyun bitti ya. Vallahi billahi. Hadi bakalım bir maça daha girdik. Lan lan özel yeteneğimi şeye kullandım ya. Sen bir git El Primo git sen. Ben aldım götürüyorum reis. Uf üçüne birden atladım babako. O da öldü o da öldü. Aa ölmedi lan, doksan doksan yaşadı kanka. Baba ama El Primo'ya layık değil mi o kupa kanka? Hak ver bana. Gel buraya kardeşim, selamünaleyküm. Hop selam selam, nereye gidiyorsunuz reis? Nereye gidiyorsun? Gel hele gel. Babako ben yaklaştırmam ki seni. Gel buraya gel buraya. Hop selam kanka. Bir daha zıpladım. Oğlum ağzını burnunu kırmadın mı kanka? Yetişemiyorum. Kupayı bizimki iyi korudu. Canını yerim senin ya. Döv onu kanka, döv onu. Hop selam babako. Çok güzel taşıdı kanka. Mükemmel bir kazanma daha. Kanka son oyun moduna giriyoruz. Bakalım burada ne yapacağız hiç bilgim yok. Burada da büyük ihtimal eskiden hediye kapmaca oyunu vardı. Onun aynısı olur gibi düşünüyorum.
Kanka adam kupayı aldı gidiyor. Biz de aldık ama hadi bakayım. Ben gidiyorum kanka ufaktan. Kanka adam beni daha hızlı aldı lan. Bu sefer sıkıntı mı? Aslan kuş. Kuşçuk getirmiş ya. Canını yerim kuşun. Baba kuş taşıyor. Arkadaşlar son maçımıza girmiş bulunmaktayız. Vallahi bu zamana kadar hiç mağlubiyetimiz yok. İnşallah hani sıfır mağlubiyetle de bitiririz. Hayırlısı yani, maksat kutu değil zaten biliyorsunuz. Babako yapıştır gidelim kanka. Bas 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 bas. Ben alırım lan onu oradan. Babako aldı ama atamadılar ya. Çok kötü oldu. Kuşçuk yaşıyor. Luka da yaşıyor. Aa, o da bizimkini alıyor. Çok güzelsin. Bas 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 kanka, bas bas taşı onu. Canını babacım çok hızlı bitirmedik mi bu maçı? Ha, çok hızlı bitirmedik mi? Selam olsun size kardeş. Hayırdır yeğenim? Hop yakarız etrafı. Gel kanka sen de öl. Babacım çok temiz bitirdik. Tam bize yakışacak şekilde kıvamında bitirdik arkadaşlar. Kanka random da olsa vallahi çok güzel bir takıma geldiğimi düşünüyorum. Ya bitirdik baba ya. Hem de hiç sıfır mağlubiyetle. Ver bakalım kanka mega'yı. Babacım bol paraya ihtiyacımız var. Bir tane de aksesuar verirsen başka bir şey istemeyiz. Selamünaleyküm. Yapıştır. Ya bir kere de versin şu aksesuarı ya. Üç tane kuşçuya teşekkür ediyoruz buradan. Buradan tüm kuşlara gelsin bu video arkadaşlar. Temiz bir şekilde kazandık. Sıfır mağlubiyetimiz var görüyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.